Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Zoom'da çok sorulan soruların cevaplarını yanıtlayacağız. Ee, sorular gayet açık ve basit sorular ama bazı arkadaşlar yapamamış yani. Çözümleri basit ama yapamayan arkadaşlar için göstereceğim. Mesela e, şeylerimizden bir tanesi, e, şöyle videomuzu durduralım. <clears throat> E, şeylerimizden bir tanesi arkadaşlar, sorularımızdan bir tanesi, şunu sustur. E, arka planı ayarlayamıyorlarmış arkadaşlar. E, şöyle şuradan bakın, start video yazan yerden şuraya tıklıyoruz. Arka planı değiştir seçeneğine tıklıyoruz. Burada e, isterseniz şuradaki ekle butonundan video ya da resim ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra sizde bu işaretli ise görmüş olduğunuz üzere görüntünüz bozuk çıkacaktır. Çünkü sizin yeşil ekranınız yoksa eğer bunu işaretlerseniz görüntüsü bu şekilde bozuk çıkacaktır. Bunu engellemek için e, dediğim gibi bunu kapatıyorsunuz. Ardından istediğiniz resmi seçiyorsunuz. Görmüş olduğunuz çok basit bir yöntemi var. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. E, birinci sorumuz, genellikle sorulan sorulardan bir tanesi buydu. E, araştırılan ve sorulan. İkincisi ise ikincisi ise arkadaşlar e, e, nasıl efekt, yani nasıl mesela kaşları e, ince olan arkadaşlarımız ya da e, kaşları olmayan arkadaşlarımız için burada kaş efektleri var görmüş olduğunuz üzere. E, bunu normal canlı dersteyken kullanabilirsiniz. Canlı derslerdeyken kullanabilirsiniz. Ama şuradaki bıyık kısmını, yani bu şekilde eklediğiniz bıyıkları canlı derste kullanamazsınız maalesef. Öğretmeniniz kızar. Bunu işte köse, tabiri caizse bir diğer adıyla sakalı ve bıyığı olmayan arkadaşlarının toplantıda kullanabileceği bir efekt. Evet arkadaşlar, e, bu bu şekildeydi. E, bir diğer sorumuz ise e, webcam nasıl bağlanır? Şimdi ben webcam bağlamayacağım. Dur ben bu bıyığı kaldıralım. Dediğim gibi şuradan şuradan şunun hiçbiri yaparsanız şey olur. Resetleyelim. Tüm hepsi eski haline döner. Evet. Burada facecam ya da webcam nasıl kullanılır, nasıl e, şeye eklenir şeklinde. E, şimdi arkadaşlar bunun için e, videoyu bir duraklatmak istiyorum. Çünkü e, bir işim çıktı. E, o işi halledip geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Bakalım videoyu başlatmıştım. Başlatmış. Videomuza devam edelim. Ee, size aşağıdaki verdiğim linkten bu siteye geliyorsunuz. Bu siteye geldikten sonra burada Windows için e, şey Mac kullanıcıları, kullanıcıları, Apple kullanıcıları için bu da bunu bilmiyorum. Ubuntu ne oluyor ben de bilmiyorum ama buradan e, genellikle e, Windows kullanıyorsunuz. Ben de Windows kullanıyorum. O yüzden Windows için web kamerasına tıklıyoruz bir kere. Bu bu şekilde yaptıktan sonra zaten indirme işlemini başlatıyor. İndirme işlemini başlattıktan sonra bunun üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Sonra e, karşınıza bir makale gelecek. Makale ister okuyun ister okumayın. Yani gerekli şeyler. Yani böyle kabul edeceğim etmeyeceğim bir şekilde. E, bence gereksiz, okumadan direkt şey yapın. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Oradan I accept, e, makaleyi okudum ve sözleşmeyi kabul ediyorum deyip next deyin. Artık ardından next. Sonra kurulum başlıyor. Kurulum bittikten sonra zaten kendi açıyor. Kendi açıyor ama ben şu an şey olmadığım için e, açmayacak. E, burada Iriun Webcam var. Iriun Webcam diye bir yer geliyor. E, bunu açmasanız da bağlanabilirsiniz. E, buna bağlanmadan önce arkadaşlar, buna bağlanmadan önce e, şey olacak arkadaşlar. E, telefona da bunun uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Yani telefonu ben webcam olarak kullanacağım. E, daha mantıklı oluyor çünkü. E, benim şu an telefonumda inili olduğu için size şu şekilde gösterebilirim ben bunu. E, e, ha pardon, çünkü ben bunu şimdi arkadaşlar şu anda e, O B S Studio'da kullanıyorum. O B S Studio'da kullandığım için e, bu error verdi. E, bunu tekrar burada kullanamazsın dedi. E, şimdilik bunu burada kullanmayalım. E, şimdi ben videoyu durduruyorum. Telefona geçiyorum. Telefonda da uygulamayı indirip nasıl bağlanacağınızı tekrar anlatacağım. Bir ara verelim. Aramızda bu benim YouTube kanalım. Abone olanlar bilir. Ee, YouTube kanalımda en son videoma tıklayarak şuradan videomu beğenebilir, buradan abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz yorum yapmayı, dediğim gibi like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an telefona geçtim. Telefona geçtikten sonra şuradan aşağı doğru iniyoruz. Aşağı zaten ben de inik görmüş olduğunuz üzere Play Store'a tıklıyoruz. Buraya i r un yazıyoruz. Yani siz Iriun yazarsanız zaten çıkıyor burada. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan bu uygulamayı yüklüyoruz. Bu uygulamayı yükledikten sonra, bu uygulamayı yükledikten sonra arkadaşlar aç tuşuna bir kere basıyoruz. Ee, ve uygulamamız açılıyor. Hmm, uygulamamız açıldıktan sonra şu şekilde bir ekran geliyor. Özür dilerim. Heh. Ee, ekranda e, diyor ki bilgisayarınıza bağlanılmaya bekleniyor. Aynı internete bağlı olmanız gerekiyor. Bakın bunu unutmayın. Ee, bilgisayarla telefonda aynı e, internete bağlanma, e, bağlanmanız gerekiyor. E, bunu yaptıktan sonra, sonra zaten kendisi bağlanıyor. Uygulamayı açmanıza gerek yok bilgisayardan. O zaman tekrar bilgisayara geçelim. Zoom'da bunu nasıl açabileceğimizi tekrar göstereyim ben size.
Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Bakalım videomuzu kaydediyor mu? Aynen kaydediyor. Güzel. Ee, geldikten sonra e, şunu bir durdurmak istiyorum. E, şimdilik onu durduracağım. E, nasıl? Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. E, neyse önemli değil. Şimdilik bunu bir silelim. Sildikten sonra arkadaşlar görmüşsünüz buraya geldim. Burada şuraya tıklıyorum ve Iriun Webcam var. Iriun Webcam'i seçiyorum ve artık telefonunuzdan bağlanıyorsunuz. Telefonunuzdan görüntünüzü yansıtıyorsunuz. Şu an bilgisayardan ders izliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere. Ee, bu da çok kolaydı. Sadece iki uygulama indirerek bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir günlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, Zoom'da nasıl e, arka plan ayarlanabileceğini, sonra Zoom'da nasıl filtre kullanılan filtre kullanılabileceğini ve ardından Zoom'da nasıl webcam ekleyebileceğinizi, yani telefonunuzu nasıl webcam olarak kullanabileceğinizi gösterdim. Ha bu arada şunu söyleyelim unutmadan. E, artık bunu kapatabiliriz. Bence bir önemi kalmadı. E, şunu da kapatalım. E, bu e, şeyi Iriun Webcam'i, Iriun Webcam arkadaşlar tüm video kayıt programlarında kullanabilirsiniz. Yani sizin videonuzu isteyen her uygulamada kullanabilirsiniz. Bir dakika. Heh, e, şurada şunu seçiyorum. Görmüş üzere Iriun Webcam diye geliyor zaten. Bunu seçtikten sonra şurayı az ayarlayalım. Heh. Bu şekilde e, tüm kamera yani video kaydı isteyen programlarda kullanabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur, olabilmişimdir. Eğer yardımcı olabildiysem aşağıdan abone ol tuşuna tıklayabilir, videoyu beğenebilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.